Ya. Ben başka bir yerde mi çatışıyorum kardeşim?
Paspaslı adam öldürttünüz bana.
Ben aşağıdan kaçacağım. Herif bıçağın elinde silahla koşuyor amına koyayım.
<coughs>
Oha nasıl? Oha. Lan canım gitmedi.
Site var.
Şeye değdi, merdivene değdi ay.
Site var. Bir tane daha.
Oğlum gitsenize artık.
Connector.
Nasıldı Yusuf'um?
Çok iyiydi be Doruk be. A'ya dönün.
Yalan ama olsun. Gel ağa gel. Kamey, Kamey. EA clear, Kamey man.
A'ya dönün oğlum. 2A düştü amına.
Geliyorum.
3 ikisi B'de mi kanka?
Yürüsene.
Bıçak çektim ona göre.
Adam kapıyı açık.
<laughs> Yellow kapıya takıldı ama.
Neşter çıkar cebinden.
Sarı çok kötü oynuyor.
Hemen pozisyon alıyorum. Bak ben şimdi adamlara sürpriz saldırı yapacağım. Geldiler bak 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 bak.
Çok iyi.
Ne bu Cem Yılmaz mı?
Can Yılmaz kanka.
CMYL.
<laughs> C, B, Y, L, B, Z. Hadi bakalım. Diğer orospu çocuğu nerede? Gelsene amca klip alacağız ya.
<laughs>
Allah Allah. Ya senin ben götünü sikeyim ya.
Tövbe estağfurullah. Sırf sonra klip almasın.
Klibin başlığı da çıktı. Hadi vur şunu. Seni ben
Vallahi oldu.
Helal.
götünü.
Vallahi geldi. <laughs>
<laughs> Klip başlığı seni ben götünü veriyorum.